Hayatımın en büyük yokluğunu ya da açlığını çekmiş olabilirim gerçekten.
Kredi çoktan tükendi.
Uyuyamıyorum. Yani geceler bana çok sesli ama dışarıya çok sessiz.
Bırakmamak için elimden gelen her şeyi yapıyorum yani. Mecburum buna. Yok, kapatamam.
Yani dayanacak gücümüz yok. Bitmişiz, batmışız.
Şimdi açıldık diyelim ki. Tekrardan bir daha kapanırsak oraya kadar.
Bu ülkenin vatandaşıysam bu ülke benden, ben bu ülkeden sorumluyum. Birbirimize bakmak zorundayız. Yükümlülüklerimiz var birbirimize.
Kantin işletmeciliği bizim için okuldan sonra başladığımız bir meslekti.
on bir yıldır burada hizmet vermekteyiz. Fakat şu dönemde açıkçası geçtiğimiz günleri çok arar duruma geldik.
Gece hayatında aşağı yukarı dört yıldır varım. Ee, üç tane eğlence mekanı, bir balıkçı ve bir plajım var. Yaklaşık yüz kişi çalışıyor.
Pandemiden önce ben üç koltuk çalışıyordum. Mart itibariyle ikiye düştüm, sonra teke düştüm ve iş yerimiz kapandı.
iki bin yirminin on iki Mart'ına kadar yirmi iki yıllık servisçiydim. iki bin yirminin on iki Mart'ında kontağı kapattık. Daha da açmak nasip olmadı.
Liseyi, üniversiteyi, turizm, otelcilik bitirdikten sonra otel, club, bar, meyhane çalıştım. Daha sonra kendi kafemi açmayı başardım. Şu an kapalıyız.
Kötü bir durumdayım yani, biliyor musun? Yani şimdi onun bunun eline bakmak, yaşım kırk altı kırk yedi.
İyiydi önce işimiz bu pandemiden önce. Pandemi başladı, işler durdu.
Ben yirmi iki yıldır okul servisi, personel servisi yapıyorum. Ee, ve işlerimiz iyiydi. Yani iki bin yirmiye kadar, pandemi dönemine kadar on üç Mart e, kabus gibi oldu bize.
Eylül ayında okulun açılmayacağını duyduğum gündü herhalde. En büyük depresyonu o zaman yaşadım çünkü. Kendim böyle uzay boşluğunda gibi bir şeyde hissettim.
Son paramla ben e, işimi büyütmek, şirketleşmek e, amacıyla üçüncü arabamı aldım. Plakamı aldım. E, üç yüz milyarlık yatırım yaptım. Ama pandemiden dolayı e, tabiri caizse bir trilyonluk e, servet garajda yatıyor.
Annem var evde, baktığım yaşlı. Bir de ablam var. Eee, ikisine bakıyorum. Evim de kira, dükkân da kira zaten. Yani başka hiçbir yerden gelirim yok.
Şimdi arkadaşlarımızdan ücretsiz izine ayrıl-, ayrılmalarını istedik. Kısa çalışma ödeneğinden faydalananlar kısa çalışmadan faydalanıyor. Diğerlerinden üç tanesi işte burada gel al servis hizmeti veriyoruz. Kahve, çay. Onlarla ilgileniyorlar. Diğerleri de ne yapıyordur bilmiyorum.
Maalesef pandemi nedeniyle bu yüz kişi işsiz. Bir kısmı devletten kısa çalışma ödeneği alıyor ama bazıları farklı şartlardan dolayı alamıyorlar.
Bu dükkan normalde üç aileyi besliyordu. Ve pandemiden sonra şu an sadece kendi evimi besliyor.
Turlar iptal edilmeye başladığında biz de dua etmeye başladık. Umarım bu geçici bir şeydir diye.
Herhalde bir on on beş gün sonra e, açılır diye düşünüyorduk. Ama işte on beş gün geçti, yirmi gün geçti, bir ay geçti, iki ay geçti.
on beş Şubat dediler, on beş Ocak dediler, dediler hep erteleniyor, erteleniyor. Önce bizi mutlu edecek birkaç sözcük söyleyip bizi umutlandırıp umutlarımızı açılma tarihi geldiğinde cart diye yok ediyorlar.
Bugün şu avantgard takım komple takım olarak almaya kalktığınızda on beş bin liradan aşağı hiçbir yerde, hiçbir koltuk imalatçısında fiyat yok. Bir adam var, karısı, bir kızı mıydı, bir oğlu muydu, biri vardı. Üç kişiler. Ee, karısıyla kızını annesinin evine göndermiş. Hani eşyaları ben satacağım, yeni bir yer tutana kadar orada kalayım diye. Mecburen olmasa kimse eşyasını satmaz. Ama bugün batık durumda. Biz eve gittik. Aldık malzemelerimizi. Koltuk takımı aldım. Çocuğun ya-, arabalı yatağını aldık. Ee, ranzası vardı işte, ranzasını aldık.
E, ufak tefek altınlarımız vardı. Onları sattık. E, şimdi arabamı sat, satıyorum, ilana koydum. En kötü şartlarda ne düşünüyoruz? Hani şükür bir başımız sokacak bir ev aldık ama yani devam etmezse çoluğumu çocuğumu muhtaç edeceğim. Onu satmak zorunda kalacağım tabii ki.
On aydır aynı pantolon, aynı gömlek giyiyorum ya. Akşam gidiyorum, yıkıyorum, sabah aynısını giyiyorum ben. Yapacak para yok çünkü. Mecbur. Mecbur bekliyorum.
Bağkurlarımı yapılandırdım. Ama yapılandırdığım Bağkurlarımı ödeyemiyorum. Çünkü gelir yok.
Ben bu sene iki bin yirmi yılında altı ay kira ödemedim. Ödeyemedim.
kırk bin liraya yakın kira borcum birikti. E, o zaman para ihtiyacım vardı. Çok acil bir iki kere ödeme yapmam, birkaç da, birkaç da mal almam, malzeme almam lazım bu dükkana. Orada çok parasız kaldım ve ödemelerin küçük de olsa acil yapılması, yapılmaması durumunda çok fazla yükselecekti. O yüzden mutfaktaki endüstriyel malzemelerin hepsini sattım. Şu an almaya kalksam on beş bin liradan fazla tutar. dört bin liraya satmak zorunda kaldım.
Üniversite açılacak diyor. Bir kız üniversiteye gidecek. İnşallah diyorum artık açılması, bir de onun masrafını ben nasıl çıkaracağım?
Vergi borcumuz ve ev kirası borcumuz var. Ev kirasını ödemediğimizde ev sahibimiz de tek geliri buradan olduğu için kredi kartını ödeyemiyor.
Sonuçta geçindirmemiz gereken bir ailemiz var. Yani ben bu insanlara bakmakla yükümlüyüm. Şu anda tek geçim kaynağımız bizim bu dükkan. Bunların yaşamını sürdürmek için ben buradan para kazanmam gerekiyor. Eğer buradan para kazanamazsam başka bir çözüm yolu bulmam gerekiyor.
Şahsız dükkan kapatıyorum. Ve zararına mal satıyorum. Aldığım fiyata mal satıyorum yani. Bugün evime ekmek götürebileyim.
Madem bir kapatma oluyor, ilk seferki gibi spor salonunu, park bahçeyi, sahili, otellerin altındaki restoranını hepsini kapatsaydı ben bugün burada niye kapalıyım diye sormazdım.
Kızdığım nokta şu. Ee, biz kapalıyız çünkü sağlık adına, sağlıkçılarımız adına başta onları korumak, onların yükünü azaltmak adına. Ama onlar açık, onlar dolu. Ee, bu süreç yine virüsün yayılımına engel olmuyor.
O yüzden eğer onlar açıksa, oradaki oteller yüzde doksan doluluk oranında millet kayağını yapıyorsa, şuradan kahvesini alıp sahilde kalabalık oturup dizilip yiyip içiyorsa, burada da sosyal mesafe kuralına göre yiyip içmesinde bir faiz, zarar yok bence yani.
Onları kıskanmıyorum veya onlara kızmıyorum. Yani ben aslında adalet boyutunu da geçtim. Dediğim gibi sağlık anlamında işlemesi gerektiğini düşünüyorum.
Böyle olunca bu sefer hani ben kendimi düşünmeye geçiyorum. Bir sürü kişi buradan işsiz ekmeksiz kaldı. Ailelerine bakıyorlar, şey yapıyorlar. Onlar zorlanıyor yani.
Yani biz masalarımızı gerekiyorsa daha tedbirli bir şekilde koyabiliriz buraya. Ee, hani H E S kodu gerekiyorsa H E S koduyla alalım müşterimizi. Daha yani bir buçuk metre değil üç metre yapalım arayı gerekiyorsa. Ama bir şekilde hizmet vermeye devam edelim.
Nasıl çalışayım diyorum, şoförlük yapayım. Ya, yani yapacak şeyim yok biliyor musun? Başka iş bilmem. Ben bu işi kendim bildim bileli bu işe girmişim. Bu işte çalışıyorum yani.
Kendimi denedim bu süreçte ve bu gerçeği bilmiyordum. Şöyle baktım, birçok yere girdim çıktım. Tabii ki bir şekilde yapıyorsun ama profesyonel değilsin. Yaş gelmiş kırk ikiye. Hani bu yaştan sonra yeni bir meslek öğrenme şansın zor. Minimum derecede yapılabilecek ne iş varsa zaten girdim, denedim. Sıkıntılı yani, sıkıntılı.
Şöyle söyleyeyim, eşim de çok beni hep teselli etti. Sağ olsun o da bana bu dönemde benim psikoloğum oldu. Ee, Allah bin kere razı olsun. Ee, ben eşimin iş yeri olmasaydı kafayı yerdim herhalde yani.
Şu anda bin civarında bir rehber e, mağdur. E, bu mağduriyetini de hem çevresinden borçlanarak gidermeye çalışıyor, hem de ek işler yapmaya çalışıyor. Bu ek işler bu pandemi döneminde ne diye soracak olsanız maske satan rehber arkadaşlarının olduğundan çok eminim.
Okullar kapandıktan sonra bir ay evde dinlendim. Baktım hani e, evde de olmuyor hani. Hani geçmişte bizim amcamgile falan yardım ettiğim için pazarlarda. Yani ben dedim pazarcılığı yapabilirim.
on iki yıldır bu kahvecilik sektöründeydik. Bu pandemi sebebiyle de e, kendimize bir çözüm arayışına girdik. İşimizi markete çevirdik. on iki kişi. Biz buradan geçim sağlıyorduk.
on bir on iki senedir bana hizmet eden arabamı e, servisten çıkardım. Karavan yapımına başladım. Bir yıl önce ne işim var benim gül gibi mesleğim var derdim. E, şeyin e, İbrahim Tatlıses diyor ya, e, ben mağarada doğdum, bugünleri göreceğim, rüyamda görsem aklıma gelmezdi diyor. Biz de onun gibi bugünleri rüyamızda görsek aklımıza gelmezdi. E, diğer servisçi arkadaşlarımız, üç servis arkadaşla beraber bu işe başladık. Kendi arabalarımızı yaptık. İnşallah yaptıktan sonra talep görürse e, devamını getireceğiz. E, şirketimizin adı da Rotasız Karavan koyduk. E, çünkü e, rotasız e, kim nereye gideceği belli değil. Demin dedik ki on bir ay önce servisçiydik. Şimdi karavancı olduk. E, düşüncemiz ilerisini getirmek inşallah.
Ben kendimi geçtim. Diyelim ki hadi diyelim ki yani ben varlıklı biriyim. Burayı kurduk. Şey e, hadi ben ama bu burada asgari ücretle çalışan, az maaşla çalışan kişiler ne kadar dayanabilecekler ki?
Dayanamam. Dayanamam yani. Artık mülk sahibime yapacak bir açıklamam kalmaz. Borcum olan yerlere yapacak bir açıklamam kalmaz.
Para azalıyor tabii. Gıdım gıdım şey diyoruz, korka korka yani.
Artık tık diyecek yerimiz kalmadı. Maalesef.
Artık göremiyoruz hiçbir şey ya. Yarının yok yani. Yarın nasıl hayalimiz yok yani, artık hayal edemiyoruz.
Bu okullar açılmazsa diyorum ne yaparım diye kendi kendime soruyorum.
Ben eskiden gülen insan görürdüm. Tıraşlar böyle keyifli geçerdi.
Geriye dönüp baktığımda dükkanımın açık olduğu günler ne kadar neşeli olduğumuz dışında bir şey gelmiyor.
Çalıştığım zaman, iş yerim olduğu zaman, eve kafayı vurduğum zaman rahat yatıyordum. Şimdi yatamıyorum. Yatamıyorum. Huzursuzum.
Hepsi de aynı yani. Hani konuşuyoruz, oturuyoruz, sohbet ediyoruz. Yani o benden kötü, ben ondan kötüyüm yani. İyi olan bir tane esnaf yok ki. Yok yani.
Kaleiçi eski haline dönerdi. Bu dönüş sürecinde kimler kaybolur, kimlere yazık olur onu bilmiyorum yani.
Ben bundan sonra bu kafe, restoran işlerinde çok de- devirlik işler olacağını düşünüyorum. Birçok yerin el değiştireceğini, kapanacağını, yerine yeni yerler açılacağını tahmin ediyorum.
Bu süreç uzayınca yüzde otuzlarda, yüzde kırklarda bir e, kapanma bekliyorum ben zaten.
Olmasını hiç istemediğimiz aşının işe yaramaması ve yeni mutasyonlara karşı direnç göstermesi karşısında ne yapabiliriz? Burası bir evse devlet babanın da evin içindekileri koruması gerekir. Halkınızı ayakta tutabilmeniz için milli bir proje geliştirilmeli, devletin kanatları altına girmeli vatandaşlarımız. Ben kendi adıma söyleyebilirim ki şu anda devletimiz emrettiği anda, yani gidip patates tarlasında çalışmamız gerekiyorsa gideceğiz, çalışacağız.